Arkadaşlar merhabalar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ama siz ne zaman izlersiniz bu videoyu bilmiyorum ama biz bu videoyu Ramazan'da çektik. EB Garaj'dayız. Emre Ustam'la birlikte sarımızı yaptık. Şu an saat 22:33 net gözüküyor mu? Aşağı yukarı bugün burada bir saate yakın bir işimiz var. Bugün arabamızın tamponlarını sökeceğiz. Tamponlar söküldükten sonra yeni tamponlarımız geldi, farlarımız geldi. Arabayı bir üst kasaya çevireceğiz. Aslına bakarsanız bizim arabamız 2015 Panamera satan, bu işin ticaretini yapan koçluğanlar varsa bilir. Şu an bu araba çok kıymetli bir araba. 2015 145 binde. Hem güzel hem sağlıklı ve olması gerektiğinden fazla dolu bir araba. Benim bu zamana kadar aşağı yukarı 4. Panamera'm. Hepsi çok güzel, hepsi çok temiz ve hepsi çok orijinaldi. Bu da onlardan bir tanesi. Ve şimdi bu tamponlar gidecek. Farlara bak. Daha kuş boku lekesi bile yok. Farlar gidecek. Normalde makyajlıya çevirdiğimiz zaman bu arabada stoplar değişmez. Çünkü araba zaten makyajlı olduğu için. Ama bizim stoplarımızın buralarında biraz leke gördüm. Bunlar pastayla da gidebilir. Ama ben stopları da sıfırlayacağım. Neden daha sıfır olmasın? Doğru mu Emre?
Kesinlikle abi.
Yani şimdi Allah'ını seversen bu sıfır mı daha sıfır mı?
Daha sıfır. Çünkü elimizde varken niye böyle olsun?
Değil mi? Bir şeyin daha sıfırı varken onu kullanmak tabii ki daha mantıklı.
Evet.
Bu arada bu arabada bir çıraklık yaptım. Bunun açma yerini arıyordum.
He.
Buldum. Buradaymış. Bak yanlış anlama.
Biz de bunun hastası. Sakın sökme ha.
Ya saçmalama.
Bak yanlış anlama.
<laughs>
Yani dışım bak. İçeriye bak kapıya. Gördün mü? Bak televizyona bak. Bak paspasın poşetleri duruyor. İnsan bu arabaya kıyar mı? Bak bak. Tabii canım yok ki Panamera'da bakım bulamazsın kolay kolay.
Tabii bakım.
Bak. Hani bu dört kapıda var. Gazete bilirsin, benim arabacılık sektörümde gazeteyle alakalı olarak çok büyük ciddi bir ilişkim var. Gazete olmazsa bilmem. Krem rengi arabaya. İçi neden? Kirlenir. Ayaklar bir yere değer. Ayağının siyah tarafı geçer. O griliye bir sürtersin. Daha önce Panamera yaptın mı?
Yok abi.
Tamam, bu senin.
Çok sattık badikini falan verdik ama turboya hiç takmadık.
Evet, bu senin burada Panamera deneyimin olacak. Ben senin ustalığına, senin sanatkarlığına ve senle geçmişten bu zamana kadar olan çalışmalarıma güvenerek gönül rahatlığıyla şunu söylüyorum ki sen bu işin üstesinden geleceksin kardeşim.
Eyvallah abi. Eyvallah abi. Abi zaten her araba aynı şey abi zaten.
Can can.
Far stop tampon yani. <laughs>
Bak beni biliyorsun. Hani şu çizgiler, şuralar.
Evet.
Hani benim nasıl bir...
Bak mesela bak görüyor musun? Bu olmayacak yani.
Heh, tamam, beni tanıyorsun işte. Anladın mı? O olursa benim için hani hiç iyi şeyler olmaz.
Evet evet.
Ben şeyim hani çabuk sinirlenebiliyorum.
Biliyorum biliyorum reis.
Anladın mı? Temiz olsun. Ha, bu arada bir direksiyon değişikliğine gidelim.
Evet yeni nesil direksiyon.
Evet gel. Şimdi mesela sen bunun üstündeki direksiyonu şu an para versen bulamazsın. Gel.
Orijinalinden karbon bu direksiyon. Fakat bunun yeni bir tipi var. Onlar daha güzel, daha kibar, daha böyle estetik. Biz Allah nasip ederse direksiyonda da bir değişikliğe gidelim.
Aynen öyle.
Onu da koy. Araba çakılı olsun. Burada işimiz bittikten sonra asıl işimiz sonra başlıyor. Bak bu Panamera çok güzel bir Panamera olacak. Bu lafımı unutmayın. Malı yere sereceğim. Bak malı yere sereceğim. Ve herkes çok mutlu olacak. Ve özellikle siz. Ya neden mutlu olacaksınız biliyor musun? Evet, yine o yaptı. Çünkü ben yapmasam hiç kimse yapmıyor. Varsa çıksınlar. Yok. Niye yok? Cesaret ister. Bu araba bugün 5,5-6 milyon. Yani sen bugün 5,5-6 milyonluk arabayı ellemek yani Türkiye şartlarında bir cesaret abidesidir. Ama biz niye yapıyoruz? Biz yapmazsa kimse yapmadığı için yapıyoruz. İyi olur, kötü olur. Finalde beraber göreceğiz. Ama temennimiz iyi olması, temennimiz başka kardeşlerimizin de cesaretini kırması.
Arada böyle kendini bilmişler çıkacak. Yok ne var ki bir jant, bir air.
Anladım. Body kit 200 lira.
Ya bir de bu araba Airmatic yani.
Ha, bu arabada orijinalinde air var.
<clears throat> Nasıl yapacağız?
Kim?
Sökeceğiz. Ya basıyor da benim istediğim kadar basmıyor. Bu arabayı düşünsene. Yeni havalimanı yolunda kasayı yere indirmişiz. Ha.
Ne tarafa gidiyoruz?
Osman Gazi.
Arnavutköy tarafına. <laughs> Doğru mu? Ya da Çatalca'dan önce Yassıören tabelasına kadar yerde gidebilirim yani. Güzel olur. Eğlenceli bir vakit geçireceğiz. Güzel bir araba olacak. Güzel bir proje olacak. Neticesini hep beraber de göreceğiz. Sizleri seviyorum. Ben şimdi işi Dursun'la Emre Usta'ya bırakıyorum. Bu ikisi kırmadan.
Eyvallah abi.
<laughs> İnanıyorum sana ama hakkını ver.
Yo, rahat ol abi.
İyi seyirler arkadaşlar.
Dursun bekle kardeşim.
Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz. Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He tryna cuff me like a nigga in a Rico. Moving through this shit like GTA with a cheat code. He claimed that he love me, but be fucking all the freak hoes. I just wanna dance all night. Can't nobody do it just like I. Boy, you got just what I like. Come on, baby, let's kiss, don't fight. What you wanna do? Tell me what you like.
Yok.
Sağlam at oraya.
Bir tane daha atarsan tam olur.
Kolay gelsin.
Nerede abi, bir tane daha vardı.
Sağ ol canım.
Ne yapıyorsun abi?
Emre'nin başında bekliyorum.
Ya abi vallahi beni bir salonda ben yapayım işimi gücümü ya.
Evet.
Evet.
Bir Panamera stoplarını bu hale getirmek biraz cesaret işidir. Çünkü iki stop aşağı yukarı iyi kötü bir araba alıyor. Stoplarımızı yapan firma Ankara Stop. Instagram'da vardır. Ustama çok teşekkür ederim. Eline, koluna, emeğine, sana sağlık. Sen gerçekten sanatkar bir ustasın ve harika bir işçilik olmuş. Ama ben bu arabayı yıkadıktan sonra bir daha bakacağım. Benim için önemli olan buhar almaması, su almaması. Ama böyle bir işçilik yaptığına göre kesinlikle su alma, buhar alma olacağına inanmıyorum. Çünkü çok fazla arkadaşın arabasını yapmışsın. Birinden ben duymadım. Bir hata, bir kusur olsa bir yerde karşımıza çıkardı. Tekrar sana teşekkür ederim. Bir bakar mısın? Gerçekten bir sanat harikası değil mi? Arabamızın arka tamponun normalde şu kedi gözlerinden altı fabrikasyon siyah. Şuralar, şuralar, buralar yandan doğru siyah. Siyah olduğu zaman arabanın götü küçük duruyor. Ama beyaz olduğunda daha yeni kasa ve daha büyük duruyor. Şimdi bizim egzoz kafalarımızda problem var.
Buna ne oldu?
Ya ben tahmin ediyorum onu geri geriye kaldırıma vurdu ya bir yere vurdu. O egzoz hem içeride şu an, tamam mı? Bak içeride hem yamuk. Normalde orijinal Panamera kafalığı bu. Yani o ikisi orijinal kafalık. Fakat bu hem içeride hem yamuk. Şimdi ben bunu yarın yani dörtlü yapacağım. Götü biraz daha tok, daha böyle sıkı göstersin. Bir de bir problemimiz var. Kare mi yapsak, düz mü yapsak acaba plakalı? Çünkü baktığımızda bir kareyi kapatabilecek bir görüntü var ama Panamera'da da sanki düz plaka daha dolu durur diye hissediyorum. Arabamız güzel bir araba. Şimdi Emre Ustam, sanatkar ustam. Şu an Mahalleden kaç tane arkadaşı varsa hepsini toplamış. Gelmişler burada bir mücadelenin içindeler. Arabamızın ön tamponu takıldı. 2020'ye çevirdik önünü. Ben buraları az önce gittim yıkadım, cifle sildim, temizleyebildiğim kadar temizledim. Oraları temizledim. Onun öncesinde radyatörlerini temizledik. Doğru mu? Intercooler'ları temizledik. İşin finalinde detaylı bir temizlik daha görecek araba. Daha güzel olacak. Arabamızda orijinalinde air süspansiyon var. Yani bu araba modelinin en dolusu. Yani Panamera binicileri ya da Panamera sevicileri varsa bu arabanın ne kadar dolu olduğunu videonun ilerleyen kısımlarında görecekler. Ön arka çakılı bu araba. Fabrikasyon eğrini ben bunun kalibrasyon yapıp, tamam mı, bilgisayar üzerinden basabilirim. Ama bastığım zaman beni tatmin edecek kadar yere düşmediği için tahmin ediyorum. Ama hala net değilim ama netliğim de olabilir. İlk yaparsam ben yapacağım. Galiba orijinal eğirlerini sökeceğim, tamam mı? Kendim dışarıdan bir eğir yapacağım. Malı bir yerde göreceğiz. Mal cevizi olacak. Güzel bir jant lastik seçeneğimiz olacak. Şimdi bu body kit normalde pahalı bir body kit. Kimi yerlere göre set satılıyor internette 100, 150, 200, 250 bandında gidiyor. Doğru mu Emre? Ama tam net kaç para olduğunu bilmiyorum. İşin finalinde göreceğiz. Bizim arabamız dolu. Dolu derken bu videonun başında söyledik. Direksiyonumuz fabrikasyon karbonlu. Ama biz bunu da yeni tipe çevireceğiz. Yani içeride arabayı kullandığında daha yeni bir görünüm, daha böyle keyifli, daha estetik bir görünüm olacak. Kafa zaten yeni. Arkayı biz kendimizce yeniledik. Arabadaki filmlerin hepsini sökeceğim. Ondan sonra yeni bir film kendim çekeceğim. Temiz olsun. Detaylı temizliğimizi yapacağız. Şu kafa, şu kasa, şu büyüklük, şu devasal görüntü yerde olduğu zaman Emre, hani bence hani yanlış anlama da yani hani akıcı, yıkıcı.
Jantlarımız falan eğer ne zaman?
Tabii hemen hemen. Şimdi bir muayeneye gidiyorum.
Diğeri gibi.
Tabii muayeneye gidiyorum. Aslına bakarsan arabada 3-4 ay muayene var. Ama ben şimdi bu işlemleri uyguladıktan sonra 3 ay sonra geri her şeyi sökersem moralim bozulur. O yüzden muayeneyi işin final kısmına saklıyorum. Bütün her şeyi bitireyim, muayeneyi yapayım. Ondan sonra sökeyim ki 2 sene kafam rahat etsin. Arabamız güzel, cuk. Yalnız buraya bir ufak elleyeceksin. Yok, finali gerek yok. Şimdi elle.
Yok şimdi alt vidalarını atacağız ya.
Ha tamam. Doğru değil mi? Burayı elleyeceksiniz. Tamam. Güzel. Emre bence çok güzel olacak. Eline sağlık. Sana çok teşekkür ederim.
Bunu peki 7 gibi buna binecek misin? Bu ana araba mı olacak yoksa satacağım mı?
Bu baba araba olacak. Ana ne amına? Tövbe yarabbim. Baba araba olacak. Babuş olacak. Mal var ya, malı yere bir sereceğiz. Tamam mı? Hani düşmanın anasını avradını diyor ya, öyle o model bir araba olacak yani. Tabii senin burada emeğin çok büyük. Nusret eldivenlerini giyiyorsun. Tamam mı? Ondan sonra burger yermiş gibi.
Tabii tabii.
Geliyorsun burada bize şekil yapıyorsun. Sadece videoda eldiven takıyorsun. Başka zaman taktığını görmedim.
Yok hayır.
Var mı diğer eldiven kutun nerede?
Şöyle.
Yani bu araba burada bir saate komple bitmiş olur.
Haydi dayım, sahne senin.
Tamam.
Bunlar bir saate biter değil mi?
Biter.
Biter. Eski farlarımız burada. Şimdi şöyle bir şey. Şu söktüğümüz farların takımı 150 lira. Takımı 150 lira var değil mi? Var.
Var çünkü seninki hem Dolu hem de makyajı far olduğu için.
Evet var. Şu an bunlar da çok kıymetli çıkanlar. İsteyen varsa Emre'ye ulaşsın. Olur birinize lazım olur.
Eski tamponları falan her şey bizde.
Eski tamponları da var. Ha, doğru söylüyor bak. Eski direksiyon da verilsin. Bunun üstündeki direksiyon şu an var ya, hani arayıp da bulacağım bir direksiyon değil. Yok yani. Millet bunları dolu olsun diye takıyorlar ama biz bir üst kasaya geçtiğimiz için direksiyonu da değiştireceğim. Ben şimdi müsaade istiyorum. Takılacağım. Sen burada ustalarla keyifli vakit geçir. Okey.